Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağız. Bu seriyi gerçekten çekmeyi düşünüyorum. İnşallah izlenir ve yanımda arkadaşım var. Merhaba te Merhaba de.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu video eğer elli izlenmeye geçerse Doruk en değerli petini size verecekmiş.
Veririm ya. Bunlardan fazla var bende. Veririm. Evet arkadaşlar.
Oğlum bir de abone olun.
Çarkı felek şeyi yapacağız. Çarkı felek yapacağız eğer çok izlenirse bu.
Arkadaşlar bir de durun. Arkadaşlar siz hiç event kastınız mı? Bakın ben de ben tüm eventları yaptım. Ben de event şeyleri var. Siz kastınız mı? Onu söyleyeyim gibi kasmadım.
Ben de arkadaşlar ben de iki tane kastım da ben takmıyorum.
Neyse arkadaşlar, bu arada bu sadece bunun kanalına değil, benim de kanalıma abone olun.
Evet. Bunun da kanalına abone olup like atın. Bunun fazla abonesi var zaten.
yetmiş altı.
Oo, bayağı var. Benim benim beş abonem var. Gel.
Ya ben adam mı? Benim Max yer Doruk, ben yirmi altıdayım.
yirmi altıda mısın? Oğlum ben oyunun Oy, ben yeni dünyaya geçtim. Sen yirmi altıda mısın? Dur geliyorum yirmi altıya. yirmi altı. Oğlum ben şey ikinci dünyaya geçtim. Arkadaşlar ben ikinci dünyaya geçtim. Siz kaçıncı dünyadasınız? Yorumlara yazarsanız please.
Deniz Özgür seviyorsunuz. Abone olun.
Ya. Ya. Ya Allah Allah. Arkadaşlar Deniz Özgür bizim okuldan bir arkadaş da. Biz onun şakasını çok yapıyoruz.
Neyse.
Ya Allah Allah. Arkadaşlar eğer dediğim gibi çok fazla o bu oyun izlenirse bu petlerden bir tanesini falan size veririm. Ya da eğer oyunda yardım etmemi falan istiyorsanız yardım ederim. İnşallah bu petler, bu vereceğim petler şey isteyen ya da ihtiyacı olan kişilere gelir inşallah.
Arkadaşlar bu arada e, bu Doruk kendine vermeyecek. Ben abone oldum, bana vermiyor.
He?
Ben abone oldum, bu bana pet vermiyor.
Tamam lan veririm. Allah Allah. Bende çok var, istersen vereyim. Al takas atıyorum. Bunu pet.
Arkadaşlar benim kanalımın adı M C Survival Mod.
Evet.
Arkadaşlar yazın kitlelere girin, orada bir tane Minecraft'lı garip bir profil var.
Evet.
O benim yetmiş altı abone. Ona abone olmayı unutmayın. Uuu, bana trade attı. Hadi gönlünden ne geçecek acaba?
Ne geçiyor söyleyeyim mi gönlümden?
Geçiyor.
Bu.
Oo.
Tamam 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 bak bu. Şöyle sana kaç tane? Sana şöyle yüz otuz tane vereyim mi?
Yuppi.
Al. Bak abonesin diye sana veriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalım.
Çarkı felek yapacağız. Yorumlara isminizi yazın. İsminizi yazın. Ona göre çarkı felekte çıkanı şey yapacağız. Vereceğiz onu.
Oy, arkadaşlar bana da abone olanlara ben vereceğim. Bana da gönderdi. Dediğim gibi kanalın adı M C Survival Mod. Ama filtrelerinden kanallara basın, Minecraft'ta bir profil işte, anlamışsınızdır.
Evet.
Yani ikimizin de hayali güzel bir YouTuber olmak. En az yüz aboneyi geçmek. Yardım ederseniz mutlu oluruz.
Ya ben de işte ben de bir elli aboneye ulaşmak istiyorum ya. Ben bir ilk önce elli aboneye ulaşayım, ondan sonra de devamını getir.
Diyorum. Ben yüz abone istiyorum.
Sen oradan. Ben şu anlık elli abone istiyorum ya. elli abone bir gelsin. Kanka sen kaçıncı Rebirth'tesin?
Eee, oyuna o kadar uzun zamandır girmiyordum ki unuttum. Nereden bakılıyor?
Bak rütbenin üstünde yazıyor. Yeniden doğma. Rebirth yazıyor ya.
Dur bir bulacağım. Ha, bir.
Bir mi? Oo be. Bayağı oğlum bayağı girmiyormuşsun sen. Neyse seni de bir dört yaparız ya. dört olunca çünkü şey yeni dünyaya geçiyorsun. Ben daha bugün yeni dünyaya geçtim.
Seninki kaç?
He?
Seninki kaç?
dört.
He.
Hmm, ne senin ne kadar elmasın var lan? Dur ben bir bakayım ne, ne kadar elmasın varmış senin.
Aa dur, ben buraya geçeceğim.
Aferin.
Dur bekle ya.
Oğlum sen bu petleri birinden mi çaldın?
Beş tane
Nereden buldun lan o petleri sen?
hangi petleri?
Oyuna girer girmez ultra mega süper olmasa da iyi petlerim vardı. Nereden aldın lan?
Oğlum ben bunu eskiden oynuyordum ki.
Hmm, Allah Allah. İnşallah.
O da gören de dört dört açtım sanacak.
De her zaman günlük yaptığım bir şey zaten delta açmak.
Arkadaşlar siz öyle. Arkadaşlar ben sizin sınavlar nasıl geçti merakımdan sordum.
Vallahi benimki çok kötü geçti. <laughs>
Benim tüm sınavlarım seksenin üstü.
Bak bak hava atıyor şimdi de, Allah Allah ya.
Arkadaşlar bu Doruk'un moralini getirmek için abone olun. Tüm sınavları max e, sınıfta bunu yapıp başarabilmiş Kimse hiçbir yok. Tüm sınavları ellinin altı.
Evet.
Türkçe dışında, Türkçe dışında, Türkçe elli iki.
Kanka benim de öyle bir auram var ki ama yani kimse yapamadı şu ana kadar bunu.
Türkçe doksan dört. Arkadaşlar siz düşük not almayı havalı sanmayın. Çalışın yani. Onu söyleyeyim.
Çalışın evet. Yoksa eğer babanız sinirli biri ise size hiç iyi şeyler yapmayabilir ona göre. Sonra da gidip babanıza ben bu YouTuber'dan öğrendim demeyin bak. Söyle, söyledim ben. Sonra da <laughs> sonra da gidip babanızdan dayak yemeyin yani.
Evet ya, Allah Allah.
Çalışın yani. Çalışmazsanız ya babanız hiç iyi şeyler yapmayabilir ya ona göre.
Evet. Kalır.
Ya sen buraya geçmiş misin? Dur bakayım. Ben bir en sonlara kadar gideyim. Ben bir en sona kadar ışınlanacağım. Arkadaşlar
Benim
belki şey de yapabiliriz.
ne?
Hepimiz birlikte oynarız bu Pet Simülatörü. Eğer fazla izli...
Ya dur, sen böyle diyorsun da bu video on izlenmeyecek.
Ya Allah Allah. Arkadaşlar eğer bu video çok izlenirse bunu devam edeceğim. Hatta izlenmese bile devam edeceğim ben buna. Bu eğlenceli.
Bu video on izlense, bu video elli izlense Doruk yüzünü gösterecek.
Hayır lan o kadar da değil.
Doruk kaç abone gelirse yüzünü gösterecek.
Kaç abone gelirse, elli abone gelirse belki.
Yani insanlar da senin maymun yüzünü görmeyi çok merak ediyor.
Ya ben zaten yüzümü belki göstermeyebilirim, bilmiyorum.
Just prank, just prank, just prank, just prank, just prank.
Allah Allah. Dalga geçme lan benim yüzümle. Sanki senin tipin çok iyiydi.
Just prank.
Kaçtasın sen şu an? yirmi sekiz mi?
Sence?
yirmi sekizde misin?
Evet arkadaşlar, Doruk'un brain rot getirmemem için bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oğlum bak. Bari benim videomda yapma. Ben senin videonda hiçbir şey demiyorum. Sen de benim
Ya şaka yapıyorum. Oğlum bu benim videomda bir şey demiyorum diyor ya. Bizim onunla hiç beraber video çekmedik benim kanalda.
Allah Allah. Ben burayı, ben burada bir şeye, kazı alanı var burada arkadaşlar. Ben bu kazı alanına bir şeyler yapacağım.
Tabii. Tralale o trale.
Arkadaşlar, eğer inşallah bu çok izlenir. Arkadaşlar umarım umarım çok izlenir bu.
Doğru, on izlenince Doruk'un YouTube ekranına bak.
Arkadaşlar bakın Doruk'un videolarına beğenin. Doruk şey diyor. Diyor bana kimse abone olmuyor. Ben YouTube'u bırakacağım diye havalara giriyor. beş dakika sonra video atıyor ama siz gene de beğenin değil mi Doruk?
Allah Allah. Çünkü kimse beğenmiyor ya.
Evet arkadaşlar. Sanki benim kanalım çok izleniyor ya.
Lan yetmiş iki mi? Kaç abonem var senin? Allah Allah, hala sen havalara giriyorsun ya.
Ya yetmiş altı abone olsana.
Evet.
Allah'ını döner. Ha arkadaşlar isterseniz benim kanalımda Subnautica videoları gelir. Bilmeyenler için bir tane gezegene düşmüşüz ve orada garip yaratık e, balıklar var. Ama çok eğlenceli. İsterseniz beraber oynarız.
Subnautica kaç T L'ydi lan?
Bilmiyorum. Ben bana bana bir tane bana hediye etmişlerdi.
Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne? Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun, oyunu yorumlara isterseniz yazarsınız.
Giydirmiş, giydirmiş.
Rüzgar, senin en çok sevdiğin oyun ne?
Bir sürü var.
En çok.
En çok yok ki oğlum bak bazılarını eşit derecede seviyorum.
Ha, ya ben benimki de öyle ya. Ben de bazılarını eşit derecede.
Ama Minecraft'ı ben belki Minecraft daha bir tık daha fazla olabilir ama
Hmm. Ya Minecraft zaten oğlum çocukluğumuzun oyunu yani.
Minecraft'ı sevmeyen biri var mı acaba? Arkadaşlar bir şey soracağım. Minecraft'ı sevmeyen biri var mı şu an bu videoyu izleyenlerden? Yorumlara yazabilir miyim? Merak ettim. Çünkü Minecraft'ı Minecraft'ı çocuk dediği sevmez.
Ben
Aa dur gizli bir şey buldum.
ne buldum?
Bu ne oğlum, burada altın şey var.
Onu ben aldım. Bende onlardan otuz iki tane mi ne var?
Alamıyorum. Onu alamıyorum.
Üstüne tıkla alırsın.
Şükür aldım. dört tane bulmuşum. yüz seksen bir tane bulmam lazım.
Evet. İnşallah bu video izlenir de ben çekeceğim ya. Bundan sonra bundan sonra bir tane daha çekeceğim.
Video on izlendikten sonra beş yıl video çekmeyeceksin Doruk. Senin, senin huyunu biliyorum.
Bak bu sefer vallahi çekeceğim bak. Vallahi bu video.
Doruk ben şu an bir tane kürekle bir yeri kazıyorum.
He, orayı ben de biliyorum lan. Orada şey huge çıkma oranı var bu arada. Oradan ben bir ihtimal huge çıkartabiliyorum.
Nasıl oluyormuş o?
Böyle şey yerin altına indikçe şey böyle kutular falan çıkıyor. O kutuların bir tanesinde eğer şansın iyiyse şey çıkar.
Doruk ben katman kayasına indim yanlışlıkla.
Oo şerefsize bak, benim açtığım deliğe.
Evet kazdan kaz.
Gel bir gel birlikte kazalım.
Süt çıkarsa benim.
Birlikte kazalım.
Çıkar. Süt çıkarsa benimdir.
Ya Allah Allah. Bu deliği ben kazdım lan, benimdir.
İlk kim alırsa.
Tamam. Sen neredesin lan?
Burada.
Ayı gibi, ayı gibi avatarım var.
<laughs>
Woo! Diamond! Diamond ben kazacağım. Ben kazacağım.
Bırak.
Ya şerefsiz ya, gitti benim rızkımı çaldı. Sana sütümü helal etmiyorum.
Ben nasıl çıkacağım oğlum benim?
Woo! Diamond! Diamond! Oha, diamond buldum lan.
Şimdi arkadaşlar asla babaannenizi uçağa çekmem falan diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ya Allah Allah, primcilik yapıyor ya.
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Ya ooo! Lan turuncu bir tane maden buldum.
Ben bir tane kutu buldum.
Aferin.
Kutuda ne yazıyor? Bu video beş bine izlenmeyecek.
Ya Allah Allah ya.
Hop.
Bu ne? Oğlum burada turuncu turuncu madenler var lan.
Ben de oraya geleceğim. Kendi deliğimi kazıyorum.
Ben burada o kadar ilerledim ki değişik değişik madenler görüyorum artık.
Diamond! Doruk yanlışlıkla seni arkadaşlığımdan çıkarttım ve unlock, unblock attım.
Oha.
<laughs> Ha, tamam güzel.
<laughs> Kesinlikle yanlışlıkla.
Doruk,
Aa, kutu buldum.
Doruk, Doruk ne yapıyorum? Ne yapıyordum biliyor musun? Kazarken bir anda senin karakterinin üstüne tıkladım. Yanlışlıkla sonra yanlışlıkla unblock'a unblock'a bastım.
Wow, <laughs> kesinlikle yüzde yüz gerçek ya.
Yemin ederim bak Kur'an-ı Kerim çarpsın yanlışlıkla.
Oğlum bu ne?
Abi.
O kadar o kadar aşağı indim ki artık yüzey gözükmüyor.
Yuppi sandıktan iki yüz tane garip taşlaşmış ayak taşlanmış çiçek.
<laughs> Ne?
Ben şu an diamond kazıyorum. Ya o cracker mı olacaktı ya?
Ya hileci, hileci. Oğlum eşek kadar aşağı indim. Bu ne? Ben harbiden katman kayasına ulaştım. Ben harbiden katman kayasına ulaştım. K- kazamıyorum. O kadar derini.
Benim olduğum yerin Üstü kapanmış.
Ben en üste çıkacağım. Ne kadar aşağı inmişiz lan. Bizim bizim açtığımız deliğe bak.
Bakayım. Bakayım. Nerede oğlum? Şempanzini banani. Nerede oğlum? Delik. Bu mu?
Evet. Woohoo!
Oğlum al.
Burası daha derine iniyor bu arada. Benim açtığım kuyu daha derine iniyor.
Oğlum benim karakterim hiçbir şey göremiyorum ben bu.
Ne? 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 Lan ben aldım.
Al az önce bir şey kırdın. Bana iki bin tane garip şeyler, şeyden geldi.
Bana da geldi. İkimiz de mi aldık lan? Yarısını sen yarısını ben.
Bölüştük galiba.
Ayı gibi karakterim var oğlum.
<laughs> Oğlum ben karakterimde hiçbir şey göremiyorum. Rastgele kırıyorum. Diamond.
Uh!
İki sekiz.
Kim kiminkini kazdı? Şerefsiz, sen benimkini kazdın.
Ben bin altı yüz tane şey aldım. Dur ben crack'imi
Lan burası da mı kazılıyor? Bu ne?
ben crack'imi update yapacağım. Beni bekle. Crack'imi update yapacağım.
Burası daha da mı derine iniyor? Harbiden daha da derine iniyor burası.
Doruk kaldık.
<laughs> Ya Allah Allah. Benim kaz, benim şeyim küreğim kazabiliyor. Sen niye beni takip ediyorsun?
Boş ver.
Allah Allah ya.
Gel buraya.
Ya bir git lan başımdan.
Ne oldu?
Allah Allah ya.
Hayır, ben ben bir oyundan çıkıp girmem lazım Doruk.
Neden, ne oldu?
Canım öyle istiyor.
<laughs> Allah Allah. Yeni öyle istiyor. Neden lan?
<laughs> Karakterimi biraz küçültmem lazım.
Tamam küçült gel. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Ya şimdi mi sormaya başladın?
<laughs> E, ne yapayım ya? Bayağıdır sormuyorum işte.
Dünyaya.
Umarım bu video çok izlenir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Pet Simulator'da Pet Simulator'da en iyi petinizi ne?
Yorumlara kredi kartı
Yorumları isterseniz yazarsınız.
ve yorumlara kredi kartı numaranızı yazmayı unutmayın.
Ya Allah Allah. Gitmiş Baldibek'ten çalmış ya. Baldibek özentisi.
Eh, Doruk şu an daha kısa bir karakter yaptım galiba.
İnşallah.
Geliyorum Freaky Bobby.
Ben de şu an parkur yapıyorum bir tane.
Ama ben senin olduğun serverda değilim şu an.
Ya ha, bana neden katılmadın oğlum?
Enjoydo.
Ya oğlum sen join ol ya hadi. Ne olur.
Üşendim.
Ya oğlum ya, Allah Allah.
Belki de Inigo olmasaydı olurdu.
Ya oğlum bak. Bir kere de sen join ol ya. Allah Allah.
Hayır, bomba. Doruk, ben şu an garip butonlara basarak yürüdüğümüz bir oyun oynuyorum ve garip bir şekilde hepsini doğru yaptım şu an.
Mayın tarlası.
Full doğru gidiyorum.
Mayın tarlası.
Oha! Doruk sadece Doruk. Hiç ölmeden şu an doğru gidiyorum.
Well well well. Ben de buna inandım.
Ee, Doruk gerçekten patladım mı sonunda? Doruk sadece iki kere öldüm ve yolu bitirmeye çok yaklaştım.
Oğlum onlar çok kolay oluyor ya. Dümdüz yürüsen ya neredeyse çözeceksin artık. O kadar kolay.
Ama benim bu. Tralale o tralale.
Arkadaşlar dediğim gibi eğer bu video izlenirse devamını çekeceğim.
Sen de abone olun.
Ee.
Ne oldu? Ölüm sessizliğine döndü oğlum. Yuppi.
Arkadaşlar bu videodan sonra benim arkadaşım M C Survivor Mods kanalına Roblox korku oyunu mu oynasak? Ne oynayacağız?
O yaparız. Arkadaşlar ama yapmam için Doruk'a biraz abone lazım. Yeter artık ya Doruk.
Yani
Doruk, Doruk abone, Doruk dokuz aydır sadece ben, benim, ben ve arkadaşlarımın abonesiyim. Hiç kimse sana abone olmuyor değil mi Doruk?
evet. Gerçekten yemin ederim.
Sadece bir ben, ben aboneyim, bir de benim başka bir hesabım abone, bir de benim başka bir hesabım abone, bir de bizim sınıftan biri var o abone. Bir, e, dört abonesi bizden, adamın beş abonesi var. Acaba beşinci kim?
Artık o da rastgele biri abone olmuştur yani.
Yanlışlıkla olmuş.
Herhalde yanlışlıkla olmuştur ya.
En senin bilgisayardaki kanalım.
Bilmiyorum ki, o bile olabilir. Bana kimse abone bile olmamış olabilir şu ana kadar. Siz dışında.
Bana herkes abone oluyor. Bana herkes oluyor.
Bu arada benim iyiliğimi unutma.
Herkes online tabii.
on abone olmanı ben sağladım.
Aga be. Bunun için yorumlara kredi kartı bilgilerinizi vermeyin.
Ya Allah Allah.
Doruk şimdi kafanı sok, benimle düzgün bir sohbet edemez.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bu videodan sonra video çok izlenirse çekiliş yapacağız.
Dur bir şey diyeceğim. Ben videolarımı bir on, dokuz on dakika yapıyorum. Biz kaç saattir video çekiyoruz acaba?
Ya uzun olsun, bir şey olmaz. Birazdan bir...
Uzun olursa kimse izlemez oğlum. Kim, kim çok az uzun videolar çok az izleniyor. Çok izleniyor da bizim videolarımız izlenmez uzun olan.
Ben senin sunucuya gelirim. Birazdan da zaten videoyu kapatırız.
Ve yorumlara kredi kartı numaralarınızı
Ya Allah Allah ya. Sen oyunda bile değilsin oğlum.
ve bize Deep Web'den beş bin dolarlık bir çekiliş vermeyi unutmayın.
Ya Allah Allah ya. Senin karakterin, sen karakterini ne yaptın?
Bilmiyorum. Garip garip bir şey ya.
Oğlum galiba sana şöyle söyleyeyim, biz birlikte videoyu kapatamayacağız.
Niye?
Çünkü sen online değilsin de o yüzden benim internetim
Aa, turuncu maden buldum. Nasıl ondan değilim ben?
ne, neyse artık sen de şeyden bay bay görüşürüz ver.
Doruk sana fotoğraf atarım. Bak fotoğrafları da kanalının fotoğrafı yapalım. Şakam yok. Online'ım ben.
<laughs> Ama ya neyse artık maalesef kapanışı e, birlikte yapamayacağız ya.
Sen değilsin.
Ay.
Yorumunuzu vermeyin.
Dur lan.
Arkadaşlar balinaları seviyorsanız abone olup like atın.
Ya ne alaka ya? Ne alaka?
Neyse.
Ne alaka? Ne alaka?
Video kaç dakika oldu ki oğlum? beş saatte video.
Sen nedense online gözükmüyorsun. Sen farklı hesaptan mı girdin oğlum?
Ne?
Sen farklı hesaptan mı girdin?
Yürü. Ben şu an online'dayım kardeşim.
Allah Allah. Ama galiba yapacak bir şey yok.
Beraber konuşarak bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğen.
Lan bir dur, bir dur, daha bitir.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı.
Ya Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Deniz Özgür.
Ben senin videonda hiç böyle şeyler yapmamıştım.
Ya ben video komik olsun diye espri yapıyorum Allah.
Ya sen...
Oğlum ben, ben bana video çektik. Doğru bir şey soracağım. Bana video çektik mi hiç?
Evet, bir ara çekmiştik de videonun sesinden dolayı dolayı maalesef. O korku oyununu çekmiştik ya, hiç de korkunç değildi lan.
Ya da biz bir şeye başaramadık korku. Garip şey kesin.
Lan korku oyununu korkmamak diye bir şey yok. Korku oyunu adı üstünde korku oyunu ol- olması gerekiyor. Bu bizim oynadığımız hiç korku oyununa benzemiyordu.
Deniz Özgür'ün yaptığı korku.
Ya Allah Allah. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi çekiliş yapacağız.
Korku oyunu.
İnşallah fazla izlenir bu video.
Aa, pembe bir sandık buldum. Neyse Doruk, son bir şey diyeceğim.
Ne ya?
Gojo e, şey bizim çektiğimiz korku oyunu adı Ultra Ultra From the Temu.
Ya. Allah Allah. <laughs> Ya ama birazcık öyle olabilir bak.
Aa, aldı. Temu'dan sıfır T L'ye aldım. Süpürge geldi. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Daha bitmedi video. Şimdi birazdan bitireceğim. Tabi
Durun, ben şu an katman kayası yiyorum.
tabi benim ir-, mükemmel internetim olduğu için bir türlü oyuna girmiyor.
Zanteresi.
Heh, girdim. O zaman son bir şeylere bakayım. Arkadaşlar bakın. Siz yorumlara isterseniz isminizi yazar, yazarsınız. Eğer Çarkıfelek'ten kimin ismi gelirse bu mailbox'tan ona göndereceğim. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like at isterseniz atın.
Kesinlikle
İsterseniz atın. Çekiliş yapacağız belki.
benim yazacaksın değil mi?
Görüşmek
Benim ismimi de yazacaksın değil mi? Benim ismimi.
ne?
Benim ismimi de yazacaksın değil mi?
Bilmiyorum, yazarım.
Ulan
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için video izlediğiniz için teşekkürler ve görüşürüz.
bana çıkar. Abone like.
Hadi arkadaşlar.
Dört video.